Vakit geldi. Bir iki güne kalmaz sen de gidersin. Bense düşeceğim yine bilinmez yollara, hiç bilmeyeceksin. Gözyaşlarım akarken içime sen fark edemeyeceksin. Elveda derken sadece yüzümde bir tebessüm göreceksin. Üzerinden yıllar geçtiğinde gelirsen bir gün aklına, bir gözyaşı dök ne olur benim için hiç olmazsa. Şayet bir damla gözyaşına değecek kadar kaldıysam aklında, ya da yak bir sigara yanayım külünde, karışayım dumanlara. Yemin ettim senden sonra selam vermeyeceğim bir kula. Düşmemeye çalışırım gönlümün çalkantılı dalgasına. El vermeyeceğim senden gayrısına nice güzel olsa da. Tanrı'dan istemeyeceğim bir murat sen gittikten sonra.